Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, Şubat 2021 yorumlarına hoş geldiniz. Öncelikle yükselen burcunuzu biliyorsanız lütfen yükselen burcunuza göre takip edin arkadaşlar. Çünkü ev sistemini kullandığımız için genel yorumlarda özellikle yükselen burca göre öngörülerde bulunuyoruz. O nedenle eğer yükselen koç burcuysanız bu videoyu dinlemenizi ve yükselen koç burcunun son derecelerindeyseniz şayet bir sonraki burç olan boğa burcunda dinlemenizi tavsiye ederek başlamak istiyorum. Evet, daha önce bahsetmiş olduğum gibi Ocak ve Şubat aylarının enerjileri aslında 2020'nin sancılı bir bitişini işaret etmekte. Dolayısıyla biraz daha bizi zorlayan, biraz daha değişime, dönüşüme aslında ne kadar açık olup olmadığımızı değerlendireceğimiz bir ay Şubat ayı. Ama Şubat ayının ortasından itibaren enerjiler biraz daha rahatlamaya başlayacak. Biliyorsunuz Ocak ayının ortasından itibaren zorlayıcı görünümler vardı. Kova burcunda oluşan stelyum, Boğa burcundaki Mars-Uranüs kavuşumuna kare görünümler yaparak bizleri ciddi anlamda zorladı. Bu nedenle değişime direnç gösterdiğimiz yenilikler, değişimler, geleneksel olan bakış açımız arasında çelişkiler de deneyimledik. Bu arada çok fazla eleştiri geldi hızlı konuştuğum gerekçesiyle. O nedenle elimden geldiği kadar yavaş anlatmaya gayret gösteriyorum. Umarım başarabilirim. Şimdi öncelikle Şubat ayının gündemine baktığımız zaman hemen Şubat ayının başlangıcında Venüs'ün Kova burcu transitinin başladığını görüyoruz. Venüs'ün Kova burcu transiti ile beraber ilişkilerde biraz daha rahat olmaya başlayacağız. Biraz daha paylaşıma önem verdiğimiz, arkadaşlığa, dostluğa önem verdiğimiz ilişkileri hayatımıza çekmek isteyeceğiz. Aynı zamanda maddi konularda da büyük kazançlar, büyük yatırımlar, büyük hayaller ve hedefler peşinden de koşacağımızı göstermekte. Venüs'ün bu geçişi 11. evinizde meydana geliyor. Demek ki özellikle arkadaş çevrenizden yeni biriyle flört başlayabilir bu dönemde. Sosyal çevrelerde tanışacağınız, kalabalıklarda tanışacağınız kişiler söz konusu olabilir. Aynı zamanda 11. ev bizim kariyer gelirlerimizdir. Demek ki kariyer gelirlerinde de bir iyileşme, bir güzellik yaşamanız söz konusu olacaktır. Bunun yanı sıra kendi tasarımınız olan, hayalini kurduğunuz, sanatla alakalı, yaratıcılıkla alakalı, güzelliklerle alakalı bir gündem varsa, hani ne bileyim bir moda bloğu açmak istiyorum veya işte hobilerimi işe dönüştürmek istiyorum gibi gündemleriniz varsa, daha ziyade kendi oluşturduğunuz tasarımlarla alakalı konuşuyorum. Bu bağlamda da belki bir takım fırsatlar yakalayabileceksiniz Venüs'ün Kova burcu transitiyle beraber. Tabii bu ayın bir takım önemli gündemleri var. Öncelikle Satürn ve Kiron arasında etkileşimler oluşacak. Güzel etkileşimler bunlar. Aynı zamanda Satürn ve Uranüs arasındaki kare görünüm, ilk kare görünüm meydana gelecek. Geçtiğimiz ay Jüpiter ve Uranüs arasında meydana gelen bu kare görünümü bu ayda Satürn'le yaşayacağız.
Jüpiter'in ay düğümleriyle güzel etkileşimleri de meydana gelecek. Yani yine aslında Uranüs ve Satürn enerjisinin, Oğlak ve Kova enerjisinin, eskinin ve yeninin, devrimin ve geleneğin arasındaki çelişki yaşayacağımız bir süreç devam ediyor. Yani gerçekten 2021 senesi oldukça ilginç arkadaşlar. Yani bir şeyleri tamamen geride bırakmak ve sıfırdan yeniden başlamak çok sancılı olacaktır. Alışılan şeyleri bırakmak kolay değildir ve Şubat-Ocak ayları aslında bu bağlamda bizleri ciddi bir sınavdan geçirdi diyebiliriz. Biliyorsunuz 30 Ocak tarihinde Merkür Retrosu da başlamıştı. Yine Kova burcunda sizin 11. evinizde. Evet, Venüs'ün Kova burcu geçişiyle beraber kariyer gelirlerinizde artışlar var. Belki de bu artışı, bu terfiyi, bu değişimi uzun zamandır bekliyordunuz. Bu Merkür Retrosu ile beraber hak edişlerinizi almaya başladınız sevgili Koç burçları. Bu dönemde tabii 11. evde Merkür Retrosu, evet, yeni girişimler için fırsatlar verse de imzalar anlamında, anlaşmalar ve sözleşmeler anlamında da çok doğru zamanlarda olmadığınızı ama uzun zamandır planladığınız, programladığınız, üzerine çalıştığınız konular varsa evet, bunları hayata geçirebileceğinizi de söyler. Yani illa Merkür Retrosu'nda hiçbir şeye başlamayacağız diye bir konu yok. Ama imza atmak, yine söz vermek, taahhütte bulunmak adına bir adım geride durmakta fayda görüyorum. Şimdi Merkür Retrosu ışığında bir Şubat ayı aslında 21 Şubat'a kadar da devam edecek bu enerjiler. Demek ki iletişim alanında özellikle sosyal çevreler, arkadaş ilişkileri, kalabalıklar, iş ortamı arasında bazı iletişim problemleri yaşanabilir. Yani görev tanımınızı tam olarak net belirleyip belirleyemediğinizden, arkadaşlarınızla aranızdaki uyumdan, iletişimden, yanlış anlaşılmalara açık olup olmadığınızdan emin olmanız da gerekmekte. Şimdi 11 Şubat tarihinde bir yeni ay var. Bu yeni ay Kova burcunun 23 derecesinde meydana gelecek. Tabi bu yeni ayın açılarına çok fazla detaylı bir şekilde değinmeyeceğim. Yeni aya dair ayrıca bir video çekerim inşallah. Bu yeni ayda 11. evinizde. Yani gördüğünüz gibi Şubat ayında 11. ev vurguları çok yoğun. Zaten Ocak ortasına başlamıştı bu enerjiler. Demek ki bir değişimin arefesindesiniz sevgili Koç burçları. Büyük hedefler peşindesiniz. Büyük hayaller peşindesiniz. Amacınız büyük paralar kazanmak, kitlelere hitap etmek, insanların gözü önünde bir imaj sergileyebilmek, bir duruş sergileyebilmek, bir konuma gelebilmek aslında. Bu bağlamda özellikle Ocak ortasından itibaren güçlü dostluklar, güçlü kimselerle yapılan arkadaşlıklar, doğru bir kontak, bir sosyal ağ kurabileceğinizi düşünmekteyim. Ama tabii ki bir taraftan da Uranüs enerjisi maddi anlamdaki beklentilerinizin krizde olabileceğini gösterir. Yani bir taraftan da ani para girişleri olabileceği gibi ani para çıkışlarını da sembolize eder. Ve bu para giriş çıkışlarının sizin kendinize duymuş olduğunuz özgüven, özdeğerle alakalı bir özdeşleşmesi varsa eğer bilinçaltınızda, bununla alakalı zaman zaman çok depresif, zaman zaman da kendinizi çok top seviyede hissedeceğiniz durumlarda deneyimleyebilirsiniz.
Yani çok para kazanıyorsunuz diye, terfi aldınız diye siz değerli değilsiniz. Veya çok büyük harcamalar yaptınız, çok büyük paralar kaybettiniz diye değersiz değilsiniz. Bunun farkına varmanız lazım. Aynı zamanda evet, belki terfi olarak yükselseniz bile, size itibar verilse bile maddi anlamda tam da istediğiniz konuma gelmeyebilirsiniz bu bağlamda. Hatta belki de birçoğunuz iş arkadaşları tarafından kıskanılabilir veya ayağa kaydırılmaya çalışılabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi burada bu yeni ay ile beraber demek ki yeni bir atılım var. Her ne kadar Merkür Retrosu enerjisi altında olursa olsun. Nedir bu yeni atılım? Uzun zamandır dediğim gibi terfi bekliyorsunuzdur. Bununla alakalı bir haber gelir. Pozisyonunuz değişir iş yerinde. Bir hayaliniz, bir hedefiniz vardır. Bir hobiniz vardır. Bir yaratıcılık ortaya koymak istiyorsunuzdur uzun zamandır. Bununla alakalı doğru kişilerle kontak kurmak, ilgili kişilerle görüşmek, bunun için altyapı çalışması sağlamak açısından da uygun bir süreci işaret etmekte. Demek ki burada bir yenilik de var. Kariyer gelirlerinizde artış, zam, terfi, yükselme, yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar, yeni kimseler, farklı bakış açıları. Özellikle bu ay çok farklı insanlarla dostluklar kurabilirsiniz. Sizin hayata bakış açınızı değiştirecek. Yani bu zamana kadar ben hayata ne taraftan bakıyormuşum? Şimdi ise hangi taraftayım? Yani bunu değerlendireceksiniz. Gerçekten vizyonu geniş, ileri görüşlü, yaratıcı insanlar, devrimci insanlar. Demek ki sizin biraz daha o geleneksel, yani eğer yapmam gerekiyorsa bu şekilde yapmalıyım, eğer yükselmem gerekiyorsa ancak bu şekilde yükselebilirim gibi kafanızdaki kalıp yargılar varsa şayet ön yargılar, bu ön yargıları kıracak, farklı bir taraftan da başarının mümkün olduğu, farklı bir açıdan da bakılabileceği gerçeğiyle sizi yüzleştirecek arkadaşlıklar, dostluklar da bence bu sırada hayatınıza dahil olabilir. Yani bu dönemde özellikle benim düşündüğüm 2020 Aralık ayından 2021 Şubat'a kadar ki gündeminizi meşgul eden insanların gerçekten hayatınızda çok etkili, vizyoner, kalıcı, istikrarlı değişimlere gebe insanlar olduğunu ve belki de uzun zaman boyunca ya bu insan hayatıma girdi ve benim hayata bakışımı değiştirdi diyebileceğiniz durumlar yaşayabileceğinizi söyleyebilirim. Bu tüm burçlar için geçerlidir. Siz de bu etkiyi daha çok kariyer alanınızda, toplum önündeki alanda, arkadaşlıklarda deneyimliyorsunuz sevgili koç burçları. Gerçekten büyük hedeflerinize ulaşmak için doğru yerlerde olup olmadığınızı size hatırlatacak veya bir kafanızda ışık yanmasını sağlayacak insanları hayatınıza çekebilirsiniz. Her ne kadar bu sizin için zor olsa da, yani ben bugüne kadar ne kadar yanlış yerlerde bulunmuşum pişmanlığını yaşatacak olsa da aynı zamanda çok büyük bir farkındalık uyandıracaktır. Lütfen bu ay karşınıza çıkan insanlara bir dikkat edin. Aynı zamanda tabii geçmişten gelen arkadaşlıklar da söz konusu olacaktır. Merkür Retrosu olduğunu unutmamak lazım. Bu noktada demek ki geçmişteki insanların fikir değiştirip, boyut değiştirip size artık daha faydalı şekilde hayatınıza dahil olmaya çalışması da söz konusu olabilir. Neden olmasın? Bunların fikrini de değerlendirebilirsiniz bence. Evet, 21 Şubat tarihinde Merkür Retrosu bitiyor ve 27 Şubat tarihinde Başak Burcu'nda bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunay haritanızın 6. evinde. Nedir bunlar? Günlük işlerimiz, rutinlerimiz, sağlığımız, planladığımız alanlar, beraber çalıştığımız kişiler, yardımcılarımız, evcil hayvanlarımız. Burada bir tamamlanma var. Yani bu ay iş değişikliği düşünen koç burçları varsa sizi hayallerinize daha çok yaklaştıracak, rutinden uzaklaştıracak yeni iş fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz özellikle. Bu 11 Şubat tarihiyle başlayan gündem belki de 27 Şubat tarihinde tamamlanacaktır. Pozisyon değişiklikleri yaşayabilirsiniz, ekibiniz değişebilir. Sağlığınızla alakalı, rutinlerinizle alakalı artık ben bu şekilde yaşamak istiyorum, artık ben hayatımı bu şekilde bir düzene sokmak istiyorum veya bazı alışkanlıklarımdan vazgeçmek istiyorum dediğiniz noktada bunları da hayata koyabileceğiniz etkileşimler söz konusu. Zaten 21 Şubat sonrası enerjiler biraz rahatlayacak. Mart başına tamamen enerjilerimiz daha akışkan hale gelmeye başlayacak. Evet, ne demiştik? Bu ay Satürn ve Kiron arasında bir görünüm meydana gelecek. Aynı zamanda Satürn, Uranüs ve Jüpiter ay düğümleri arasında bir etkileşim de var demiştik. Şimdi bu enerjiyi siz birinci ev ve aynı zamanda 11. ev bağlamında alıyorsunuz. Kendinizle alakalı hoşlanmadığınız, kendi kendinize, kendi iç dünyanızda değerlendirip de ya keşke böyle olmasaydım. Dış görünüşünüz olabilir, bir huyunuz olabilir. Belki toplum içerisine girdiğinizde kendinizden çok da hoşlanmadığınız tavırlar sergiliyorsunuzdur. Bunlarla alakalı dediğim gibi çok sağlam bir dostluğun, çok doğru bir dostluğun, bir arkadaşın belki de tavsiyesiyle beraber bir şifalanma yaşayabilirsiniz. Veya uzun zamandır hani böyle içten içe ukde olan içinizde bir hayaliniz vardır. Bunu gerçekleştirmek için bir umut ışığı doğabilir bu ay. Çok güzel etkileşimler var bu bağlamda. Farkındalığınız artacak sevgili koç burçları. Aynı zamanda Satürn-Uranüs karesi de zaten bu aya damga vuruyor. Bu enerji tabii ki ay ortalarında kendisini gösterecek 17 Şubat tarihinde. Bu da yine Kova burcu ve Boğa burcu aksında, 7 derece Kova ve 7 derece Boğa burcu aksında, yani ikinci ev ve 11. ev. Maddi konularda evet bazı hedeflere ulaşmak için bir takım gündemler söz konusuyken bir taraftan da belki bir hayalinizi oluşturmak için belli bir harcama yapmanız gerekiyordur ama bu harcama yapabilecek potansiyel şu an mevcut değildir. Bu sizi ciddi anlamda sıkabilir, bunaltabilir veya çok büyük bir para çıkışı olabilir. Büyük paralar kazanmak için büyük hayaller, hedefler peşinde koşarken bazı alanlarda sıkıştığınızı, çok da imkanınızın olmadığını düşündürecek gelişmeler yaşayabilirsiniz. Özellikle toplumsal algının, yaşadığınız çevrenin bakış açısı, sizin hedefleriniz, sizin planlarınız arasında ciddi bir çelişki olabilir ve bu baskıdan kurtulmak ihtiyacı içerisinde hissedebilirsiniz. Bunlarla alakalı biraz gerilimler yaşatacak Şubat ayı açıkçası. Zaten bizi artık yeni olana, ilginç olana, farklı olana yönlendiren bir durum da söz konusu. Bunu unutmamakta fayda var. 2021 için genel olarak kulağımıza küpe yapmamız gereken konu bu.
Evet, belki bir şeylere bodoslama atlamamamız gerekiyor ama bir şekilde farklı olanı, yeni olanı, özgün olanı tercih etmemiz gerekiyor. Bunu da unutmamakta fayda var. Jüpiter ve ay düğümleri arasındaki açıya bakacak olursak 3. ev, 9. ev ve 11. ev bağlamında demek ki özellikle hayalinizle alakalı iletişim kanallarını, sosyal medyayı bu bağlamda değerlendirebilirsiniz veya arkadaşlarınızdan, kardeşlerinizden, yakınlarınızdan tavsiyeler alabilirsiniz. Çıkacağınız seyahatler, okuyacağınız kitaplar, yeni karşılaşacağınız insanlar ve anlaşmalar, sözleşmeler, yeni gelen haberler, bunlarla alakalı da bir şans var burada. Demek ki kadersel olarak bazı insanlarla tanışabilir, kadersel olarak bazı haberler alabilir, bazı seyahatlere çıkabilir ve burada güzel şanslar da elde edeceğinizi düşünebilirsiniz sevgili koç burçları. Evet, Şubat ayının gündemi bu şekildeydi. Umarım çok güzel, çok keyifli bir ay olur. Bu ay dostluklara çok önem verin. Arkadaşlarınızın tavsiyelerine çok önem verin. Geçmişte gelen kişileri şöyle bir oturun dinleyin bakalım neler anlatmaya çalışıyorlar. Umarım güzel farkındalıklar yaşarsınız. Güzel bir ay diliyorum sizlere. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz, zil tuşuna basarak bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.